Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel motifi çalışacağız. Ben şöyle çok güzel bir yeşille ördüm. Oldukça kolay bir yapımı var. Şöyle göstereyim yakından. Böyle koyu bir fıstık yeşili ile yaptım. Şu şekilde oldukça şık duruyor. Yapım aşaması da çok kolay. Ben şöyle Ören Bayan Maxi kullanıyorum. Renk numarasını hemen size söyleyeyim. 5527 renk numarası. Tığ numaram da 12 numara 1 milim tığ kullanarak ördüm. Sizler elinizin alışık olduğu tığ numarasıyla yapabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bir tane sıkılama zincirimizi yapıyoruz ve 5 tane zincir çekiyoruz. İlk zincire batıyorum. Bir tane küçük halka oluşturuyorum. 5 zincir çekiyorum ve halkanın içerisine batarak trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Araya 2 zincir, tekrar boşluğa batıp trabzanımı örüyorum. Araya 2 zincir, bir tane ikili trabzan. Bu şekilde toplamda 8 tane ikili trabzanımız olacak. 2 zincir çekiyorum. Trabzanımı örüyorum. İpliğimi de yürütüyorum bu arada içinde. 2, 4, 6, 7. Bir tane daha yapacağız. Ve 8. 8 tane ikili trabzanımı ördüm. Şimdi 2 zincir çekiyorum ve baştaki yaptığımız zincire 1, 2, üçüncüsüne batıyorum ve kaydırma zinciriyle halkamı kapatıyorum. Boşluğun içine kaydırma zinciriyle kayıyoruz. 3 zincir çekiyorum ve bu zincir boşluklarına trabzan yapacağız. 2 tane trabzan ördüm. Zincirle birlikte 3 oldu. 2 zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa batıp 3 tane ikili trabzan örüyoruz.
Şu şekilde. Tekrar 2 zincir ve boşluğun içine 3 tane ikili trabzan örüyorum. Şu şekilde olacak. Şimdi bütün sırayı bu şekilde sona kadar dönelim. Evet, sıra sonuna geldiğimizde 2 tane zincir çekiyoruz ve başta çektiğimiz 3 zincirin 1, 2, üçüncüsüne en üsttekine batıp kaydırma zinciriyle kapatıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum. Bir trabzan ördüm. Devamındakine batıyorum. Trabzanımı ördüm. Ve son trabzanın üstüne 2 tane yapıyorum. Ve zincir ile birlikte toplamda 5 tane trabzanım olmuş oldu. Araya 3 tane zincir çekiyoruz. Baştakine ve sondakine ikişer tane yapacağız. Arttıracağız burada. Baştakine 2 tane, ortadakine 1 ve sondakine yine 2 tane ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir sonrakine ilk trabzanın içine 2 tane yapıyorum. Ortadakine 1 ve sondakine yine 2 tane. 5 tane ikili trabzan örmüş oluyoruz bu şekilde. Bu sırayı da bu şekilde sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Son 3 zincirimi çektim ve baştaki zincirin en üsttekine batıyoruz ve kaydırma zinciri yapıyoruz. Bu şekilde 3. sıramızı da bitirdik. 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımı doladım. Dibine değil, hemen yanındaki trabzandan devam ederek trabzanın ilk ikisini çekip tığda bekletiyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlk ikisini çekip tığda bekletiyorum. Beşini de bu şekilde yapıyoruz. Şöyle ve hepsini bir kere de kapatıyoruz. 6 tane zincir çekiyoruz. Aradaki boşluğa batıp sık iğne yapıyoruz. Tekrar 6 zincir. Tığımı doladım. İlk trabzana batıyorum. İlk ikisini çektim, bekletiyorum. İkisini çektim, tığda bekletiyorum. Bu şekilde beşini de yapıp hepsini bir kere de kapatacağız.
Şu şekilde hepsini tek seferde kapatıp 6 tane zincirimi çekeceğim. Aradaki boşluğa sık iğne yapıyoruz. Tekrar 6 zincir. Tığımı doladım. İlk trabzana batıyorum. İlk ikisini çektim, bekliyorum. Bu şekilde hepsini örüyorum. Şöyle ve tek seferde kapatıyorum. Tekrar 6 zincir çekerek aradaki sık iğnemi yapacağım. Evet. Bu sıramız da bu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ördüm. Motifimiz bu şekilde oldu. 5. sırayı yaptık. Şimdi bitirişini şöyle yapacağız. 2 tane zincir çekiyoruz. Tığımı doladım. İlk başta çekmiş olduğumuz 3 zincirin en tepesindekine batıyoruz. Ve şöyle sıkı bir ikili trabzan örüp o boşluğumuzu oluşturuyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Tığımı 2 kere doluyorum ve 3 seferde çekiyoruz. İkişer ikişer. Üçlü trabzan yaptım. 9 tane zincir çekiyoruz. 9 zincirimi çektim. Tığımı 2 sefer doladım. Aynı boşluğa tekrar batıyorum ve yine ikişer ikişer 3 seferde çekiyorum. Tekrar 2 sefer doladım tığımı ve yine 2 2 çekerek üçlü trabzanımızı yaptım. Motifimizin köşesi bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çekiyoruz. Aradaki boşluğa batıp sık iğne yapıyoruz. Tekrar 8 zincir. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Sık iğne yapıyorum. 8 zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa. Şu köşe hariç 1, 2, 3 tane boşluğumuz oldu. 4 tane boşluk olacak. Tekrar 8 zincir çekiyoruz.
Tığımızı iki kere doluyoruz ve motifimizin ikinci köşesini oluşturuyoruz. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde boşluk olacak. İki köşe arasında. Tekrar bir üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi 9 zincir. İki sefer doladım. Aynı boşluğa batıyorum ve üçlü trabzanımı örüyorum. Tekrar iki doluyorum tığıma. Aynı boşluğun içerisinde bir tane daha üçlü trabzanımı ördüm ve motifimin iki köşesini oluşturdum. Bu şekilde diğer köşeleri de oluşturalım. Sıra sonunda tekrar birlikteyiz. Evet, bütün motifin etrafını döndüm. Köşelerimi oluşturdum. Son 3 boşluğumu yaptım. 8 zincirimi çektim ve şu başta yapmış olduğumuz üçlü trabzanın tam şu tepe noktasına batıp şu şekilde kaydırma zinciri yaparak motifimizi bitiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı son derece kolay. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.